Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim, değerli açık lisede, değerli açık ortaokul kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına bugün bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün öğleden önce bir video, saat on civarlarında bir video paylaşmıştım. Şimdi yeni gelen çok çok daha güzel, çok çok daha güncel haberlerle alakalı tekrar karşınızdayım. Bu haberi duyunca herkes sevinçten havalara zıplayacak. Herkes çok dikkatli bir şekilde videoyu sonuna kadar sabırla mutlaka izlesin ve dikkatli izlesin. Not alarak izleyin. Hemen ben hızlı bir şekilde notlarımı sizlerle paylaşıyorum. Çok daha fazla de- detaylı halleri akşam saat yirmide canlı yayında olacak, unutmayın kardeşler. Peki. Sınavın tarihi açıklandı. Hani dedim ya size, sürekli dedim. Dedim ki bu haberin kefili benim. Resmi açıklamada geldi. Tarihler de belli oldu. Peki nedir tarihler? Önce hemen tarihi paylaşayım sizlerle. dört Aralık'ta başlıyor, on Aralık'ta son buluyor. Yani beş gün boyunca sabah sıfır dokuz otuzda başlıyor. on Aralık gece yarısı yirmi üç elli dokuzda sınav son buluyor. Bu beklediğimiz haberlerden bir tanesi. Peki asıl bomba ne? Sevgili kardeşlerim, özellikle on sekiz yaş üstü olan açık liseli kardeşlerim dikkat edin. Çok dikkat edin ve not alın paylaşılan bilgileri. on sekiz yaş üstü kardeşlerim. Sizler şimdi sekiz dönemden beş döneme indirildi ya. Kardeşler beşinci döneme ne zaman indirilecek? Aralık sınavı ile birlikte o sekiz dönem şartını beş dönem olacak olarak göreceksiniz. Burada dikkat edilmesi gereken ince bir detay var. Şu anda hali hazırda yirmi tane zorunlu dersi olan kardeşlerim, yirmi tane zorunlu dersi olan on sekiz yaş üstü olan kardeşlerim. Ders seçilme tarihleri on yedi ve otuz Kasım'da tekrar açılacak, aktif edilecek. on sekiz yaş ve üstü olan kardeşlerim, sizler bu zorunlu derslerinizi, yani yirmiye kadar olan zorunlu derslerinizi kredi otuz beşe bakılmaksızın, yani bu ne demek biliyor musunuz? seksen doksan krediye kadar belki ders seçebileceksiniz. Yani böyle bir şey yok artık. Yani mezun olun diye gerçekten ellerinin, ellerinden gelen yapılmış, yapmışlar. Devletimizin bürokratları, hepsine buradan teşekkür ediyorum. Tüm öğrenci kardeşlerim adına. Bu bulunmaz bir fırsat. Tekrar ediyorum. Ders seçilmeler, bu fırsatı sakın kaçırmayın. on yedi otuz Ağustos tarihleri arasında açılacak. Tabii ki bunu zaman zaman tekrar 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 sizlere hatırlatacağız. Aman ha. Sizler bir önceki, yani kayıt denilen ve ilk kayıt tarihlerinde yaptınız, derslerini seçtiniz ya, bunları tekrar revize edeceksiniz. Mutlaka revize edeceksiniz. Özellikle, özellikle dönemi beş, altı olan kardeşlerim, yedi olan kardeşlerim, ne kadar zorunlu dersiniz varsa var, hiç önemli değil artık. Tam yirmi derse kadar, yirmi zorunlu derse kadar size ders seçme hakkı tanınacak. Tabii on sekiz yaş altı hariç bu. Peki bu neye sebep olacak?
Ya Aralık'ta var ya bir mezun verme patlaması olacak var ya. İnşallah buraya siz de geleceksiniz. Eğer bu şu dediklerimi harfiyen uygularsanız. Dediğim tarihler arasında ders seçme sistemine giriyorsunuz. Seçmeli derslerinizi vesaire onların hepsini kaldırıyorsunuz. Zorunlu derslerdeki yirmi derse kadar olan tüm derslerinizi şöyle A'dan Z'ye seçiyorsunuz. Sonra dört Aralık ve on Aralık tarihleri arasında da sınava bir giriyorsunuz abi. Hayırlı uğurlu olsun. Aa da bitti, mezun oldunuz. Buradaki detaylara e, gerekirse şu videoyu tekrar tekrar izleyin. Anlaşılmayan bir nokta varsa mutlaka akşam canlı yayına gelin. Böyle bir fırsat bir daha gelmez kardeşlerim. Böyle bir fırsata bir daha ulaşamayız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.